Global Yatırım Holding'de 2025 temettü kararını açıklayan şirketlerden bir tanesi oldu. Global Yatırım Holding 2023'ün tamamında 2 milyar 898 milyon kar açıklamıştı. 2024'ün tamamında 3 milyar 314 milyon kar açıkladı. %14 karlılığı arttı ki karlılığını arttıran nadir holding şirketlerinden Global Yatırım Holding. Global Yatırım Holding son bir haftada hareketlendi de %11.68'lik değer artışı var son bir haftada. Son bir ay müthiş. Global Yatırım Holding hissesi inanılmaz, yani %45.45 değer kazandı bir ayda. 2025'in tamamında da %33.56'lık bir kazanç var. Yani 1 Ocak 2025'ten 15 Mart 2025'e kadar %33.56 kazandı. 2025'e çok hızlı girdi diyebiliriz. Hele son bir ay. Son 6 ayda hisse %37.06 değer kazandı. Son bir yılda %102.06 değer kazandı ki 2024 çoğu hisse için çok kötü geçti. Son 5 yılda da %1004.23'lük bir kazanç var. Yani bu veriler oldukça iyi. Ama hep böyle içimde bunları söylerken hep bir şey de belirtmem gerekiyor gibi hissediyorum. Yani işler iyi gidiyor, gitmiş. Bundan sonra da böyle gidecek, girin demek istemiyorum lütfen. Bilgi veriyorum. Ha, bundan sonra böyle gitmez de demiyorum. Sadece bilgi veriyorum. Başka verileri de değerlendirerek yatırım kararı almak lazım. Global Yatırım Holding 2025'te 6.4 kuruş brüt hisse başına, net de 5.4 kuruş ödeme yapacak. Temettü verim oranı oldukça düşük. %0.81 son işlem fiyatına göre. Henüz tarih belli değil. Olağan genel kurulda belli olacak. Yani tarih belli değil temettüde ama hisse başına net 5.4 kuruş ödeme gerçekleştirecek Global Yatırım Holding, yatırımcılarına hayırlı olsun.